Diyor ki dolar tam zirveye doğru gidiyor. Doları al buradan diyor. Ulan dolar, dolar ya işte bir hisse senedi beşe katlamış. Bilerek yapılıyor ama bunlar.
Şimdi hükümetin yapmış olduğu yanlışlar var. Bunu biliyoruz ama bir de ekonomik tetikçiler var e, bu ülkede.
Hı hı.
Yani ekonomiye nasıl zarar veriyor bu ekonomik tetikçiler dediğimiz e, şahıslar, kişiler?
Şöyle, bu ekonomik tetikçiler şöyle, bu bununla ilgili bir kitap var. Mutlaka herkese tavsiye ediyorum. Bir ekonomik tetikçinin anıları diye. Bunu ben söylemiyorum ya da sen söylemiyorsun. iki bin iki yılında bu kitap yazılıyor. Adam bin dokuz yüz seksen ikide yazmaya karar veriyor. yirmi yıl boyunca dört kez tehdit ediliyor. Korkudan yazamıyor. En sonunda cesaret ediyor.
Yazamıyor.
Bu Amerika'da bir adam. O adam ekonomik tetikçi aslında. Adamın işi bu. Büyük şirketlere olarak ülkelere gidiyoruz diyor biz diyor. Bak iki bin iki yılında yazmış bunu ha. Şimdiyle alakası yok. Türkiye'yi kastetmiyor adam. Biz bunlara yol yaptırırız diyor. Ondan sonra o yollarda bizim arabamızı satın alırlar. Bizim arabalarımızı kullanırlar. Bizim benzinimizi kullanırlar. Bizim bankalarımızdan kredi alırlar vesaire vesaire. Onları çok borçlandırırız. Ondan sonra eğer petrolleri veya başka varlıkları varsa onlara çökeriz. Onlara çökemiyorsak da diyor başka türlü isteklerde bulunuruz diyor. İşte NATO'da, Birleşmiş Milletler'de istediğimiz kararları verdirmek zorunda bırakırız diyor. Ve bir şekilde onları bu şekilde yönetiriz diyor. Şimdi bunu yaparken de diyor halka da bunları yaparız diyor. Dolayısıyla ekonomik tetikçilerin görevi, bunlar bazen bir ekonomist kılığında olur, bazen gazeteci kılığında olur, bazen bir YouTuber kılığında olur, bazen ben olurum, belki ben olurum yani bilmiyorum. Allah vermesin tabii de olabilir çünkü herkesin bunların yöntemi var. Kitap yazıyor bunu yani. Kimini diyor şantajla diyor, kimini diyor işte başka şey, kimini diyor kasetle diyor. Bir şekilde bunları ikna ediyoruz diyor.
Çarka katıyorlar.
Katıyor. İki tane uçak kazasını anlatıyor mesela. Uruguay'da mı bilmem nerede diyor. Bir yaptı diyor. Onu uçak düştü öldürdük diyor yani. Resmen bunu yazıyor yani. Kitap yazıyor. Çok ilginç yani. Ondan sonra bir şekilde oluyor böyle şeyler. Şimdi dolayısıyla bazen çok doğruyu konuşturmuyorlar. Özellikle geleneksel medya zaten konuşturmuyor çoğu şeyi. Susturuyor. YouTube, YouTube daha özgür. Yani sen aşıyla ilgili veya ne bileyim şekerle ilgili belli şeyleri çok konuşursan seni o programlar çok çıkarmıyor, susturuyor falan filan bir şekilde.
Videoyu kaldırıyor ya.
Ha? Video, yani sistem videoyu kaldırıyor.
Sistem videoyu kaldırıyor. Yani bazı, bazen öyle de oluyor.
Ha? Aynen öyle. Dolayısıyla bunun üzerine kurulmuş bir sistem. Şimdi aynı şekilde bu, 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 bu şey bunun üzerine adamlar sana daha çok harcamak üzerine, işte daha tüket üzerine, ondan sonra işte yanlış yatırımlar yapman üzerine, yanlış sinyaller vermek üzerine kurmuşlar sistemi. Bunların işi bu. Bunu yaparak para kazanıyor adam çünkü. Adam diyor ki dolar tam zirveye doğru gidiyor. Doları al buradan diyor. Ulan dolar iki gün önce on iki idi, on sekiz oldu. O dönem on sekizden herkes al dediler.
He, sonra on ikiye düştü.
Sonra millet mahvoldu. Aynı şekilde seçimden öncelerde bilmem nerede diyorlar ki hemen sat bunu al diyorlar. Bir satıyorsun kopuyor gidiyor. Ev sakın alma balon diyor. Balondan sonra balon sekize katlıyor. Aa, yanıldım ben diyor ama yine izleniyor falan filan. Enteresan yani. Veya borsalar zirvedeyken ya da Bitcoin ya. Elon Musk Bitcoin değil Dogecoin altmış sekiz bilmem ne kadarken al al diyor ben diyor bilmem ne yapacağım. Sonra yamuluyor millet beşte bir fiyatına düşüyor. İşte bunlar her yerde var.
Elon Musk'a ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor.
Hiçbir şey olmuyor. Bunun gibi bin tane adam sayarım sana sonuçta. Dünyada da var. Bu sistem bu. Dolayısıyla ben dahil, ben kendim için de söylüyorum. Ben öyle değilim ama ne olacağı insanların Allah korusun belli olmaz. İnsanları dinlerken al aklın süzgeciyle geçirin. Yani ben bugün size şunu diyorsam Dolar veya işte bir hisse senedi beşe katlamış. Buradan al diyorsam Mert Başaran al diyorsa almayın. Al diyor almayın kardeşim, bir grafiğe bakın aklına Allah Allah bu Mert Başaran da bozuldu demeye başlıyor. Demek ki bu da tetikçilerin arasına girmiş diyeceksiniz. <laughs> Tamam yani bir gerçeklere bakın yani. O yüzden matematik şu olmalı. Bir şey çok ucuzsa, düşmüşse, yatayda duruyorsa, iyi bir şeyse, şirketse bilmem neyse alacaksın. Bir şey çok tepelerdeyse de korkacaksın. Bu kadar basit. E, bilerek yapılıyor ama bunlar. Mesela en büyük tetikçiliklerden biri işte diyorum ya, mülkiyetsizleştirmeyle beraber yıllardan beri konut almayın, konut almayın, konut almayın.
Evet.
Adamlar konut almayın dedikçe konut patlıyor.
Ne oldu şimdi?
Adamlar ev sahibi oluyor.
Alamıyor artık.
Ya bugün biri sormuş mesela bak bana. E, çok şey bir soru. Bence ev alınmaz şu an. Çok pahalı, kabul ediyorum. Ama almayın da diyemem. Niye diyemem? Abi evin yoksa. Bak şimdi çünkü diyor ki biri, ya yatırım için almam diyorum ben. Ama biri diyor ki mesela ya Mert abi diyor işte konut çökecek sat diyorlar. Ya kardeşim konut çökecek sat diyorlar. Çökerse, çökerse bir evin varsa çökse de senin bir evin var, çıksa da bir evin var. Yine kafanı sokacak damın var mı? Ya aldığın evin yüz binden seksene düşmesi ki öyle bir şey olmadı Türkiye'de, hayatta da olmuyor da. Belki dolar bazı düşüyor bazı dönemlerde. Düşse ne olacak? Senin yine evin var ya, yine başını sokuyorsun ya. Yarın gün çok artarsa da yine bir evin varsa evin var. Dolayısıyla ama onu sattın mı?
Evet.
Ya bazı mallar var ki onun düşmesine çıkmasına çok takılmayın kardeşim.
Ya mantık çok basit. Yani düşünce senin o evi satıp alabileceğin ev yine aynı. Üstüne koyup alacağın mantık aynı.
Aynen öyle ya. Bravo ya, bravo. Bak ne kadar güzel.
Yani çok basit.
Ben onu diyorum bak kardeşim, diyorum ki bak bir malı sattığında, bak şu telefonu sattığında.
E daha çok para bağlıyorsun. Gereksiz.
Evet. Bir malı sattığında, o malı sattığında aynı malı alamıyorsan sen kârda değilsin aslında. İşte bunu anlamanız lazım. Dolayısıyla insanlar böyle ona çok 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 böyle satayım mı alayım mı? Hayır. Dolayısıyla mesela orada da çok fazla ters manyel diyorum. Yok evini sat, evini sat. Hayır, mülkiyetsizleştirme diye bir proje var. Dikkat edin. Aynı şekilde dolar tut, dolar tut, dolar tut. Dolar tutmak enayiliktir. Her kanalda söylüyorum.
Evet, bunu da soracaktım. Sık sık söylüyorsun, açıklamasını da yaptın. Hala aynı fikirde misin?
Dolarda durduğun her gün, tamam mı? E, dolardan faiz almıyorsan, tamam mı? Dolardan ek getiri sağlayamıyorsan, tamam mı? Senin paran dolar olarak kalıyorsa, he, tamam mı?
Tut, kenarda tutuyorsan.
Senin yüz dolar aldığın şeyi sen yüz dolara geri alabileceğine inanıyor musun?
Yok.
Alamıyorsun. Kahve, git internete, kahve yüz dolarda arkadaşım kahve işi yapıyor, iki yüz dolara çıktı diyor. Şimdi yüz doların var. Çok seviniyorsun. Dolar da çok arttı, çok para kazandım. Git bakalım alabiliyor musun? Yani insanların zaten atladığı şey o. O yüzden bu kadar fakirleşiyorlar. Bu bir oyun. Oyunu kuranlar sana dolar tutturuyorlar. Sen dolar tuttukça da fakirleşiyorsun.
Dolardayım diye güvendeyim hissediyorsun.
Dolar, dolardayım ve güvendiğimi hissediyorsun. Paramı korudum zannediyorsun. Gidiyorsun markete fakirleşiyorsun. Dolardan daha çok artıyor. Geçen sene dolar yüzde kırk artmış arkadaşlar. yüzde kırk soğan arttı mı? Sarımsak arttı mı? Daha fazla arttı. Ne oldu? Her şey daha çok artıyor arkadaşlar. Dolar yüzde otuz arttığında mal değerleri yüzde kırk artar. Dolayısıyla bizde okur yazarlık olmadığı için e bana diyorlar ki ama diyor o zaman Türk lirası mı alacağım? Ben Türk lirası mı demedim ki kardeşim.
Evet.
Ben diyorum ki altın al, bir ortada mal al, bir mülk al, ne bileyim bir, bir ürün al. Neye ihtiyacın varsa tarla al, toprak al, ev al.
Tarla al, toprak al. Ve şu an çok bahsediyorsun abi, eski evler. Yani dönüşüme girecek.
Eski evler al, yeniliyor, dönüşüme giriyor. Ya malın varsa her zaman malın vardır. Ya bak onu ben defalarca anlatıyorum. Ya şu bardak benimse dolar bin lira da olsa, bir lira da olsa bu bardak yine bardaktır. Ben su içebiliyor muyum bu bardakla kardeşim? Bunun yüz lira olması beni etkilemiyor. bir lira da olsa etkilemiyor. Ama bu, bunu almazsam O zaman işte arttığında alamıyorum.
Evet.
Dolayısıyla mal, bu ihtiyacın olan malı alacaksın. Bu bir şey olur. Malda kal, hayatta kal diyorum o yüzden. Enflasyonist ülkelerde kardeşim en büyük soygun dolarla yapılır. Bak net söylüyorum. Bak tekrar söylüyorum. Enflasyonist ülkelerde en büyük soygun dolarla yapılır. Doları sana tuttururlar. Dolar artar. Arttı diye bir algı verirler. Sahiden de artar. Sen de sahiden para kazanırsın. Ama sen enflasyondan hesabı haberin olmadığı için enflasyonun altında kalır.
Ama doları bozduğun zaman gidip araba alamazsın.
Aynen öyle, alamıyorsun aynen.
Yani o dolar yaptığın dönemki şartlarda araba alamazsın, ev de alamazsın.
Evet, evet. Evet, aynen öyle. Yani sen şunu
Yani şu anda Türkiye'de en mantıklı yatırım o zaman e, bir mal.
herhangi bir mal abi. Türkiye değil, dünya nereye maldır abi. Mal her zaman maldır.
Dünyanın her yerinde.
Maldır abi yani Amerika'da da öyle. Amerika'da sen <laughs> yüz bin dolara aldığın evi beş yıl sonra yüz bin dolar alamazsın. Gidiyorsun yüz bin dolara ev yok diyorlar. Deli misin diyor. iki yüz bin oldu aynı ev. Çünkü orada da enflasyon var. Bu kadar olması lazım. Dolayısıyla şöyle bir örnek vereyim yani anlamayana bir daha söylüyorum. iki bin iki yılında yüz doları koysaydın buraya iki bin iki yılında, bugün de gelseydin o yüz doların yine yüz dolardı kardeşim. Ama iki bin iki yılında yüz doları değil de yüz dolarla altın alsaydın Aziz, yüz doların beş yüz altı yüz dolardı. İşte bak para yavlamış, beşe katlamış. Fatih Terim'den bir örnek vereyim. Hocaya selam olsun bir Galatasaraylı olarak. Beni tanımaz büyük ihtimalle. Ama ya belki biliyordur inşallah ama çok severim ben şey Galatasaraylı olarak.
Bence bilir. <laughs>
Netflix'te belgeselini seyrettim. Benim kafam hep parayla ve istatistikle ilgili bozduğu için. Herkes orada futbol başarısına bakarken orada başka bir kelimeyi aldım, hemen girdim internete. Adamın Adana'dan Galatasaray'a geliş serüveninde aldığı paraya baktım. O günlük paraya bir milyon dört yüz bin T L mi ne? Neyse rakamı hatırlamıyorum. Hemen girdim o günkü dolara baktım. yüz bin dolar. Hemen gittim gazete küpürlerine baktım. Fatih Terim Adana'dan Galatasaray'a rekorlar transfer yüz bin dolar arkadaşım. Şimdi Fatih Terim bu ekonomik tetikçileri dinliyor olsaydı, dolar kazandırır diyor olsaydı, bankada değil köşeye dolar koyup kasasına, bankalarda çünkü koyma istiyorlar, bankalar batabilir. Kasada koy ki Amerikan Merkez Bankası sıfır faizle şey yap istiyorlar, finanse et. Fatih Terim onu yüz bin dolara koysaydı bugün Fatih Terim Esenyurt'ta bir artı bir daire alamıyordu. Ama o gün ben dolara güvenmiyorum. Mert Başaran var kardeşim. Mal almam lazım. Evde korkuyorum almıyorum, deprem olur ama altın alıyorum deseydi yüz bin doları beş milyon dolar alamıyor. elli kat artmış dolar. Bak aradaki farkı anladınız mı?
Altın.
Altın. Dolar bazı elli kat artmış. Anlıyorsunuz değil mi? Yani dolar hep aynı kalırken altın devamlı dolar bazı artıyor. Bu yıl yüz ise mesela son beş yıl önce beş yılda dolar, altın dolar bazı yüzde altmış artmış. Bir yılda yüzde on beş artmış. Tamam mı? yirmi yılda yüzde altı yüz artmış. İşte Fatih Terim'den beri <laughs> Adana'dan gelişinden beri elli kat artmış ya. Ya düşünsene bir yüz doları buraya koyuyorsun. Altın alınca elli tane yüz doların oluyor. Ya böyle bir şey varken sen niye hala dolar alırsın ya? Ya nasıl bir mantık? Dolar işte enflasyon altında kaldığını göstermiyor mu size bunu ya?
Yani bununla ilgili bir ton...
Yani Mert Başaran'a inanmıyorsanız rakamlara inanın artık yani hani.
Bana zaten inanmayın arkadaşlar. Bana inanmayın. Ben bir faniyim.
Hayır, söylediğinize inanmıyorsunuz.
Ya inanmasınlar canım, fani.
Rakam, rakamlar ortada.
Sadece dinlesin, girsin baksın ya.
Evet.
Mesela çok söylediğim bir şey senin kanalda ilk defa söyleyeceğim. Şimdi Türkiye'nin bu kadar kötü olduğu bir dönemde gençlere soralım, kameraman arkadaşlara birine soracağım, tamam mı? Bu kadar ülkemizin kötü olduğu dönemde, doların bu kadar çok arttığı dönemde, battı batıyoruz, gitti gidiyoruz dediğimiz dönemde, her yerde bunlar yapılırken asgari ücret gibi az artan bir şey yirmi yılda asgari ücret mi daha çok artmıştır, dolar mı daha çok artmış desem ne, ne der cevap verirsiniz?
Benim aklıma dolar gelir. Yani.
Sen? Sen abi? E, dolar değil mi? Yani herkes dolar der değil mi ya?
Yani.
Çünkü öyle. Niye? Çünkü öyle olduğuna eminiz değil mi? E, gir Google'a bak bakayım.
Evet.
Bu ne çıkacak biliyor musun? Hiç bakmana gerek yok. iki bin iki yılından, çünkü ben asgari ücretle çalışan bir adamdım oradan.
<laughs> Giriyorum.
iki bin iki yılından asgari ücret o zaman yüz elli liraydı. Bugün on bir bin olmuş, e, neredeyse seksen kat artmış kardeşim. Aynı dönemde bu dolar kaç kat artmış biliyor musun? on beş kat artmış.
seksen kat on bin.
Asgari ücret artıyor, dolar. Bu asgari ücret çok arttı demek değil. Yanlış anlaşılmasın. Oradan hemen troll saldırısı yapmasınlar. Bu asgari ücret arttı demek değil. Bu enflasyonu gösteriyor. Yani asgari ücret demek enflasyon demek yani. Demek ki enflasyon asgari ücretten de fazla. Asgari ücret seksen kat arttıysa en az enflasyon yüz kat artmış bu dönemde. yirmi yılda o ayrı bir konu ama yüz kat artan bir şeyin altında sana olmuyor.
O ayrı bir konu. Onu anlatmıyoruz yani.
Yani sen asgari ücretten bile az artan bir şeyi çok arttı diye zannediyorsun ve senin gibi herkes zannediyor. Ulan Google var ya. Çok affedersiniz. Ulan falan dedim ama yani onu kesebilirsiniz ya.
Yok.
Ya gerçekten ya Google'a girin ya.
<laughs>
Ya bunu niye öğretmiyor?
Artık sinirleniyor insan yani.
Okullarda bir... Gerçekten okullarda öğretilmiyor. Çünkü ben ona sinirlendiğim şey bu. Okullarda bilerek öğretilmiyor. Seni köle yapmak istiyorlar abi. Seni köle yapmak istiyorlar. Okullarda kimseye bunu öğretmiyorlar. Para sahipleri bunları öğretilmesini istemediği için, ekonomik tetikçiler de bununla beraber oldukları için sürekli sen dolar al çok kazanacaksın. Dolardan yarın mı köşeye döneceğim, bugün mü döneceğim? Ya dolar köşede.
Dolar artacak, şuna gelecek, buna gelecek.
Evet. Ya gelecek dolar. Bakın bir gün ben bir kanalda söyledim, aman deme dediler, cezası var. Dolar yüz lira da olacak bir gün. Olacak. Bir gün ama. Ama dolar bir gün yüz lira olduğunda affedersin küçük su dökmek on bin lira olacak belki. Sen şimdi çok mu zenginleştin? <laughs> yani, yani, hani, yani bak bir şeyin kaç lira olduğu değil.
Yok.
Senin onunla ne alabildiğin önemli. Dolar yüz lira olduğunda simit bin lira olacak. Şimdi sen zengin mi oldun abi? Dolar diyorum bak abi, girsinler Google'a baksınlar ya.
Mümkün, mümkün değil.
Tekrar tekrar söylüyorum. Google'a girsinler. Asgari ücretin on beş kat arttığı yerde, pardon seksen kat arttığı yerde dolar on beş kat artmışsa aynı dönemde, sen şimdi dolar tutarak zenginleştin mi zannediyorsun?